Katılıyoruz. Maalesef sesi, sesi bulamadım. Yüzlerden beşinci yüz. Saçlardan birinci saçı. Tişörtlerden beşinci tişört. Pantolonlardan birinci pantolonumuz. Şapka yerinden üçüncü şapkamız. Kulaklıklardan üçüncü kulaklığımız. Eldivenleri kendimiz seçebiliriz. Ben bunları seçtim. Ayakkabılardan altıncı ayakkabımız. Gözlüğü isteyen seçebilir. Ben yapmadım. Çantayı gözünüz kapalı seçin. Ben buradan seçeceğim. Ya da buradan mı seçsem, bir dakika. Çantayı gözünüz kapalı seçin. Bana bu çıktı. Evet arkadaşlar, avatarım bu şekilde oldu. Benim puanım yedi. Eğer Rur Gamer görürse mutlu olabilirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.